Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na muhalefet suçu kapsamında yapılan operasyonda, ülkemizde satışı yasak olan otuz bir adet kaçak ilaç, üç bin sekiz yüz elli adet reçetesiz ilaç, yüz kırk adet uyuşturucu özelliği bulunan ilaç ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanan yabancı uyruklu şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı. İl Emniyet Müdürlüğü'nce genel güvenlik ve kamu düzenini sağlamak amacıyla suç ve suçlularla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalara kararlılıkla devam edileceğini bildirdi.